Merhaba, ben Can. Sizlere, Kiran Takipte'yi anlatacağım. Kiran Takipte nedir? Kiran Takipte hizmetleri nelerdir? Kiran Takipte, yeni nesil kiralama sistemidir. Yatırım amaçlı alınan mülklerin kiralanmasından, kiracının tahliyesine kadar olan tüm süreçleri kurumsal bir şekilde yönetir. Kiran Takipte hizmetleri, düzenli kira ödemesi, sorunsuz ve zararsız kiracı tahliyesi, hukuksal danışmanlık, online kira ödeme ve rapor alma, kira ekspertizi, mülkün düzenli kontrolü, bakım onarım hizmetleri, vergi ve sigorta takibi. Kiran Takipte dünyasında, benzer birçok hizmetten siz de yararlanın. Kiranız, zamanında ve düzenli, hesabınızda olsun. Kiran Takipte nokta com. Yeni nesil kira sistemi.